on yedinci Bölüm Arap Kavmiyetçiliği ve Türkler hakkındaki uydurmalar. Bundan önceki bölümde de gördüğümüz gibi dürüstlük, din adına mücadele, üstün ahlak, ibadetlerde titizlik, Allah'ı çok anma gibi Kur'an'daki sünnetler bizleri bağlayan yegane sünnetlerdir. Oysa Emeviler ve Abbasiler döneminde sarık, cübbe, sakal, yerde ve elle yemek, kadınların haklarını kısıtlayıcı kimi uygulamalar gibi Kur'an'da yer almayan birçok husus, peygamber sünneti diye ibadet gibi halka benimsetilmiştir. Bu yutturmacanın en önemli sebeplerinden biri, Arapların örf, adet, kadına bakış açılarını dinselleştirerek Arap olmayan Müslümanları da Araplaştırmaktı. Eğer bu örf ve adetler dinsel kisveye sokulup kitlelere sunulmuş olmasaydı, kimse Arapların bahsedilen örf ve adetlerini benimsemeyecekti. Fakat kitlelere Arap örf ve adeti başlığında değil de, peygamber sünneti, sevap kazanmanın yolu, İslam'ın şartı tipi başlıklarla sunulan bu örfler, Arap olmayan milletlerin Araplaştırılmasını sağlamıştır. Bugün Türkiye'deki birçok cemaatin, hatta milliyetçi geçinen çevrelerin bu örf ve adetleri Araplardan bile daha şiddetle savunması, Arap kavmiyetçiliğinin bu taktiklerinde ne kadar başarılı olduğunu göstermektedir. Abbasi döneminde kaleme alınan Buhari, Müslim gibi ehli sünnetin benimsediği hadis kitapları, yine aynı dönemde kurulan ve yayılan Hanefilik, Şafiilik, Malikilik, Hanbelilik gibi mezhepler, Arap kavmiyetçiliğini kitlelere sünnet ve sevap nitelendirmeleriyle yutturmuşlardır. Emevi ve Abbasi döneminin bu eserlerinde ve mezheplerinde dinin nasıl Araplaştırıldığının, Kur'an'ın önüne nasıl ciltlerle eserler konduğunun izahını bundan önceki bölümlerde yaptık. Ne yazık ki kitleler, mezheplerin Kur'an'da geçmeyen binlerce izahı, nasıl din diye yutturduklarının ve bu yutturmaların büyük bir kısmının nasıl Arap örf ve adetlerinin dinselleşmesi olduğunun farkında değiller. Arapçanın kutsallaştırılması. Halkların yıllarca cahil kalmasının ve bu oyunların fark edilmemesinin en önemli sebeplerinden biri, Kur'an'ın Türkçe'ye ve diğer dillere tercüme edilmesinin yasaklanmasıdır. Böylece din, Arapların ve Arapça bilen küçük bir azınlığın tekelinde kalmıştır. Halka Kur'an yerine ilmihal kitaplarındaki din öğretilmiş, halk da ilmihal kitaplarında okuduğu bilgilerin birçoğunun Kur'an'da olup olmadığını tespit edemediğinden gerekli çıkarım ve eleştirileri yapamamıştır. Ayrıca mezhepten ayrılanlara da despotça ceza uygulamaları konmuş, böylece tahrif edilmiş ve Araplaştırılmış İslam korumaya alınmıştır. Hristiyanlığın Orta Çağ'da İncil'in Latinceden başka dile çevrilemeyeceğini savunan, dinini mezhepçi papazların ellerine teslim eden zihniyetiyle Kur'an'ı başka dillere çevirttirmeyen, böylece dini mezhep imamlarının tekelinde tutan zihniyet benzerdir.
Kişilerin anladıkları dilde Allah'a yönelip daha fazla yakınlaşmasını engelleyen hep Arap kavmiyetçiliğinin etkisiyle türemiş mezhepçi ehli sünnet anlayışıdır. Bunlar Arapçanın cennet dili olduğu ve kutsal olduğu şeklinde uydurma hadislerle diğer milletleri sömürüde en önemli unsur olan dil hakimiyetini kurmaya çalışmış ve büyük oranda başarılı olmuşlardır. Kur'an'da her peygamberin kendi milletinin dilinde onlara din getirdiği ve hitap ettiği söylenir. Yani Kur'an'da adı geçen ve geçmeyen, çünkü Kur'an'da birçok peygamberden bahsedilmediği ifade edilir, birçok peygamber vardır. Bunların her biri kendi kavminin diliyle din getirmiştir. Bu dillerden hiçbirinin diğerine göre kutsallığı yoktur. Kur'an böyle bir üstünlüğe onay vermez. Arapçanın cennetin yazı ve konuşma dili olduğu Kur'an'ın değil, uydurma hadislerin bir izahıdır. Arap olmayanlarla evlenmek. Mezhepçi Araplar, Arap olmayanlara mevali adını takmışlardır. İkinci sınıf gözüken bu sınıfın Araplarla evlenmemesi gerektiği şeklinde izahlar yapanlar, bu şekilde hadis uyduranlar bile olmuştur. Araplar, Arapların eşitidir. Mevali de mevalinin. Ey mevali! İçinizde Araplarla evlenmiş olanlar suç işlemiş olurlar, kötü yapmış olurlar. Muttaki sekiz. Ey Arap! Kendinden olanla ve kendi denginle evlen ve yapacağın çocukların safiyeti bakımından dikkatli ol ve asla zenciyle evlenme. Çünkü zenciler çarpık yaratık olduklarından onlarla evlenenlerin çocukları sakat ve çarpık doğar. Muttaki sekiz. Bizim asıl göstermek istediğimiz, hadislerin ve mezheplerin, kısacası Kur'an dışı tüm kaynak ve izahların güvenilir olmadıklarıdır. Kur'an, Allah kelamıdır ve biz onun her kelimesini, her hükmünü savunur ve uygulamaya çalışırız. Eğer hadisler dinin kaynağı olsalardı, onların da her kelimesine, her hükmüne sahip çıkmak gerekirdi. Kişilerin keyfince beğenip aldığı, keyfince beğenmeyip attığı bir kaynak nasıl dinin kaynağı olabilir? Arapçı anlayışın dine soktuğu bu uydurmalardan kurtulmanın yolu da, kitabın başından beri anlatmaya çalıştığımız şekilde sadece Kur'an'dan dini öğrenip, Kur'an'ı din konusunda yeterli ve eksiksiz bilmektir. Bunun aksine hareket, dinimizin ırkçı, Türk'ü kötüleyen bir din olarak görülmesine sebep olacaktır. Türkler hakkında uydurulan hadisler. Size ilişmedikçe siz de Türklere ilişmeyiniz. Çünkü severlerse sizi soyarlar, sevmezlerse sizi gebertirler. Suyuti Lealil Masnua bire dört yüz kırk. Yıllarca aynı dinin mensubu olmalarına rağmen Türkler ve Araplar bu tarz uydurmalar ve gereksiz kışkırtmalar yüzünden birbirlerine düşman olmuşlardır. Bu düşmanlıktan her iki taraf zarar görmüş, fakat Fransızlar ve İngilizler gibi İslam topraklarına menfaat arayanlar bu durumdan istifade etmişlerdir.
Napolyon, Arap kavmiyetçiliğini kullanarak hatta kendini İslam dostu, Türkleri İslam düşmanı göstererek İslam topraklarına girmiş, Mısır gibi topraklarda ayakta kalabilmiştir. İngilizler de yıllarca Arap-Türk düşmanlığını Osmanlı'yı bölmek ve petrol gibi stratejik kaynaklara hükmedebilmek için kullanmışlardır. Türklerin içinde de bu manasız düşmanlığı ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü tarzında deyimlerle kışkırtanlar olmuştur. Fakat işin korkunç yanı şudur ki, Araplardaki Türk karşıtı sözler Peygamberimize fatura edilerek hadis başlığı altında dinselleştirilmiştir. Aslında cahil fakat etiketi alim olan birçok Türk din adamı ise tüm bu hadislerle beraber Arapçı İslam anlayışına Araplardan bile daha şiddetle sahip çıkmışlardır. Arapçı İslam anlayışının Türkler hakkında uydurduğu en meşhur hadislerse Türkleri kötü bir toplum olarak bilinen Yecuc, Mecuc olarak gösterenlerdir. Küçük gözlü, kırmızı yüzlü ve suratları kalın deriden yapılmış kalkanlara benzer Türklere, yani Yecuc Mecuc'e karşı savaşlar yapmadıkça hüküm günü gelmiş olmayacaktır. Buhari, Cihat, Müslim, Fitan. Arapçı kavmiyetçi din anlayışı. Hayvani, vahşi, medeniyetsiz bir yaratık şeklinde tarif edilen Yecüc Mecüc'ün kim olduğu hakkında ayrılıklar çıkmıştır. Fakat gelenekçilerin tek hadisini inkar eden kafir olur dedikleri Buhari ayrıca Taberi, Bağdadi, Belhi, Beyzavi, Nesevi, Nuveyri, İbn Kesir gibi gelenekçilerin itibar ettiği kişiler, hatta Asım Efendi ve Ahteri Mustafa Efendi gibi gelenekçilerin alim ve muteber bildiği bazı Türkler, Yecüc Mecüc'ün Türkler olduğunu savunmuşlardır. Hadislerde Yecüc Mecüc'ün Hazreti Adem'in rüyasında gördükleri sonucu akan spermlerden oluştukları tipi saçma açıklamalara da yer verilmiştir. Tüm bu anlattıklarımız Arap kavmiyetçiliğinin gelenek ve görenekleri dinselleştirmesinin, Arapçayı kutsallaştırmasının, Arap soyunu kutsallaştırıp ırkçılığa yol açmasının yanında kendileri haricindeki milletlere ve örnekte gördüğümüz gibi Türklere ilişkin hadisler uydurarak, Türkler hakkındaki olumsuz kanaatleri de dinselleştirme yoluna gittiklerini göstermektedir. İnsanların en hayırlısının Araplar olduğuna dair hadisler de uydurulmuştur. Ayrıntılı bilgi için İbn Arrak, Tenzihus Şeria fil Merfua ikiyi inceleyebilirsiniz. Fakat unutulmamalıdır ki büyük din düşmanları Ebu Leheb, Ebu Cehil de Arap'tı. Kur'an'da peygamberin etrafındaki birçok kişinin savaştan kaçışı, ikiyüzlülüğü, iman etmeden iman ettik demeleri, küfür ve nifakta şiddetleri anlatılır ki bunlar da Arap'tır. Kur'an'ın mesajına göre insanlar takvalarına, dindeki titizliklerine göre, Allah'a karşı sevgi ve saygılarına göre üstünlük kazanırlar.
Irkçı ve politik kaygılarla uydurulan hadisler ve oluşturulan mezhepler, Kur'an'ın saf, arı, tutarlı mesajına ilaveler olarak dine sokulmuşlardır. Dini, mantıksız, zor, ırkçı, Arapçı, çelişkili gösteren bu safsatalardan kurtulmanın yegane yöntemi, Kur'an dışında dini kaynak olamayacağının bilincine vararak, din konusundaki tekeli bir tek Kur'an'a teslim etmektir. Bölüm sonu.